So what do you do when your world can't deal? Going down in slime, gotta take the wheel. The wind has wings, sky is blue. So lead the toxic life to all they do. You see, fine folks living a life of high. World needs a ninja vibe, a samurai. Pick three. They said take a bow. I guess you can't face off. 'Cause you're a hero now. Slide roll, kick, jumping, spinning, gotta keep on moving. You're a hero. Take kung fu and do what you gotta do to keep the ever grooving. You're a hero. You're a hero.
Doğu'nun zambağı.
Hadi Pay.
Yapabilirsin. Bilmeceyi tekrar oku ona.
Tamam. Benden ne kadar çok olursa o kadar az görürsün.
Pes ettim. Söyle.
Karanlık.
Aa, anladım. Mantıklı.
Dur, bir tane daha. Benden ne kadar çok alırsan o kadar büyürüm. Aa, haklısın. Çukur.
Evet, evet. Tabii çukur. Evet, bunu biliyordum.
Koruyucular.
Bilmecelerimiz hoşunuza gidiyor mu?
Zihin eğitimine ara verip doğunun zambağının polenini toplayacaksınız.
Doğu'nun zambağı da nedir?
Çok özel bir bitki.
Sadece 5 senede bir açar.
Vay, 5 senede bir demek. Bu iyi bir şey mi?
Poleninin özellikleri inanılmazdır.
Sorun değil Usta Hav. Hallederiz.
Ama onu nasıl bulacağız?
Bambu ormanının ötesine, Yami'nin mistik mağaralarına gideceksiniz.
Onlar karanlık, korkutucu Yami mağaraları değil mi?
Oraya zambağın çiçek açtığı günün şafağında gitmelisiniz.
Zambak oyması olan mağarayı bulun ve içeri girmek için gizemli kelimeyi söyleyin.
Nedir o?
Oraya varanlar bilecektir.
İşte bir bilmece daha yaşlı adam.
O polen benim olacak.
Evet efendim. Zambak poleninin nasıl bir özelliği var?
Ne? Bilmiyor musun? Ha, o şey ya, <laughs> o çok ortada değil mi? O koruyuculara silahları ve özel güçlerini veriyor.
April'ın yelpazeleri, Zia'nın kılıcı, Pay'ın şapşal sopası ama en önemlisi Kuzey'in eldiveni.
Yani polenle yeni bir kuzeyin eldiveni mi yapacaksınız?
Oh, bu harika fikir yani <laughs> elbette, evet, polen her objeye gizem katar.
Oo, hep gizemli bir ayna istemişimdir.
Oo, benim istediğim şey gizemli taş.
Polenin zeka dağıtmaması ne kötü. Şimdi koruyucuları takip edin ve bana o poleni getirin.
Zambağın poleni ne yapıyor merak ediyorum.
Belki bize yeni güçler verir.
Evet.
Güzel.
Ben süper koku alma gücünü isterim.
Sen zaten süper koku alıyorsun.
Ha, teşekkür ederim.
Yardım ister misin?
Ha?
Bunu yapmadan önce bambu ormanında bizi ne kadar uğraştıracaktın?
Biraz egzersiz iyi olur diye düşündüm.
Ha, bunlar Yami'nin gizemli mağaraları mı?
Hayır, sanmıyorum. Muhtemelen devam etmeliyiz.
Ah, hadi ama beni izleyin.
Ciddiyim. Bence mağara burası değil. Oh, beni duymadınız mı? Oh, neydi o? Hey, beni bekleyin.
İşte yeni Kuzey'in eldiveni. En azından o poleni aldığımda olacak.
O eldiven mi?
Evet, sorun mu var?
Yani sadece rengi ve malzemesi ve tasarımı. Belki yeni dikişler ve biraz pul tabii.
Nasıl göründüğü kimin umrunda? Önemli olan koruyucuların son göreceği şeyin bu eldiven olması, tamam mı? Evet, tamam. Belki yeni dikişler.
Sesi duydunuz mu?
Karanlıktan mı korkuyorsun?
Sadece her yerde olduğunda, etrafımı sardığında.
Sessiz olun!
Ha, yani hadi devam edelim.
Çorba.
İşte zambak oyması.
Çok gürültülü.
O bu mağara olmalı.
Alıyorum. Ha! Ha!
Gizemli kelimeye ihtiyacımız var.
Şey olur mu? Açıl!
Ya da açıl susam.
Buldum, buldum. Açıl noodle. Açıl chopstick. Açıl bakalım. Açıl da görelim.
<laughs> Evet.
Ah, poleni almazsak ustaları hayal kırıklığına uğratırız.
Ve yeni güçlerimizi alamayız.
Açıl lütfen.
Ha? Gizemli kelime lütfen miymiş?
Hep öyledir. Teşekkür ederimle birlikte.
Nazik bir taş.
Ha?
Ha?
Ha? Hadi poleni alalım ve gidelim. Bu yer içimi ürpertiyor.
Çok gürültülü. Mağaramdan çık.
Bu o mu? Doğu'nun zambağı.
Git buradan gürültücü ejderha.
Daha çok solmuş otu gibi.
Durun. Usta Saku'nun dediklerini hatırlayın. Çiçek açacağı gün şafak vakti burada olmalıyız. Şu anda saat kaç?
Midem gurulduyor. Yani kesinlikle kahvaltı zamanı diyebilirim.
Ha? Baksanıza.
Ah!
Bu muhteşem.
Hiç böyle bir çiçek görmemiştim.
Ha zambak.
Onu kökünden söktüler.
Çok gürültülü, çok
Solacak.
Onu geri almalıyız çabuk.
gürültülü. Ha?
Güneşin koruyucusu dönüş.
Odamda bir şeyler kırıldı.
Baharın koruyucusu dönüş!
Rüzgarın koruyucusu dönüş.
Hey durun.
O gürültüyü durdur.
Neden duralım ki?
Çünkü şimdi oyun oynama zamanı.
Yapma gürültücü panter.
Ne oyunu?
Bilmeceler. Deliklerle dolu olan ama hala su tutan şey nedir? Sünger.
Bana bak.
Oh. <laughs> Yine, yine, yine.
Eli olup alkışlayamayan şey nedir?
Saat.
Hey, işte iyi bir tane. Zambak sendeyse ve taş da bendeyse güç kimdedir?
Gürültücüler, hepinizin sesini alacağım.
Ama taş sendeyse ve zambak bendeyse şimdi güç kimdedir?
Taş,
Büyük kulaklar az uyku demek.
Bizdedir şaşkınlar.
O soluyor.
Güneş batmadan önce zambağı mağaraya götürmeliyiz.
Yapabiliriz. Hadi.
Nihayet kuzeyin eldiveni benim olacak. Gösterin.
Gürültü!
Ne?
Ha, gürültü!
Zambak nerede?
gürültü!
Taşın var. Yani gücün var.
Bana bir taş mı getirdiniz siz?
Bu muhtemelen iyi bir zaman değil efendim ama o terfiyi hala alacak mıyım?
Teşekkür ederim. Şimdi uyuyacağım.
Lütfen solma.
Hadi küçük dostum, yapabilirsin.
Baksanıza. Evet.
Başardık.
Harika.
Doğu'nun zambağının polenleri.
Muhteşem. Aferin size koruyucular.
Durun, poleni içecek misiniz?
Evet, bu onun içindir.
Bununla çayımızı tatlandırıyoruz.
Yani özel bir şey değil mi? Ciddi misiniz? Bambu ormanında zar zor yol aldık.
Ve Yami mağaralarında mutantlarla dövüştük. Tatlandırıcı için.
Ve bakın ne öğrendiniz.
Evet, ben bir mandojitsu bilmece ustası oldum. Hadi sorun bana, ne kadar zor o kadar iyi.
Kız kardeşinin 2 katı yaşında ve babasının yarı yaşındaymış. 50 sene sonra kardeşi kaç yaşında olacak?
Aa, hayır, yine beynimi acıtıyorsunuz.